Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, yorumlarınız, beğenileriniz ve takipleriniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Harika geri dönüşler alıyoruz. Videolarımız, yayınlarımız sizler tarafından takdir gördükçe biz daha da şevkleniyoruz ve daha da kaliteli işler ortaya çıkarmak için canla başla çalışıyoruz. Kelle koltukta sizin için gazetecilik yapıyoruz. Var olun. Evet, deprem konusu. Bugünkü konumuz deprem. Asrın felaketini yaşadık değil mi? Neler yaşadık? Şöyle bir hayal edin. O içinde bulunduğumuz gece uykuda o hanelerimiz nasıl sallanıyordu değil mi? Yıkıldı yıkılacak. Eyvah memleket komple yerle bir oldu diye o düşündüğümüz anı şöyle bir gözünüzün önüne bir getirin. Hemen de çıkın oradan. Fakat tedbir bakımından bu konuyu konuşmak gerekiyor. Çok unutkanız. Herhangi bir haberin, herhangi bir derin konunun ekmekten daha hızlı bayatladığı dijital bir çağda yaşıyoruz. Ve bu bize almamız gereken derslerin, yani bir konuyla alakalı bir ders almamız gerekiyorsa, bir tedbir almamız gerekiyorsa bu konu buna engel oluyor. Ama deprem konusu son derece hassas, son derece ölümcül, son derece tehlikeli bir konu. Esasen yer kürenin devinimi için yaşadığının ispatı deprem. Bilim adamları depreme nimet olarak bakıyor. Din Allah'ın gazabı diyor. Fakat biz bilimle inancımızı harmanlayıp önümüze bir tablo koymamız lazım. Bu tabloda tedbirlerimiz olmalı. Gaziantep ve diğer iller o yaşadığımız asrın felaketi depreminde inanın toplanacak alan bulamadılar. Deprem toplanma alanları çünkü ticari alanlara dönüştürülmüştü. Bugün bunu neden konuşuyorum? Bakın geçtiğimiz gün Adana'da dört nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve Gaziantep bu sarsıntıyı hissetti. Tıpkı altı Şubat depremlerinde olduğu gibi insanlar, insanların birçoğu henüz yatağında uyurken bu sarsıntıyı hissetti ve büyük tedirginlik yaşadı. Biz bu tedirginlikleri nereye kadar yaşayacağız? Nereye kadar daha depremle alakalı sadece çalıştaylar yapıp, sadece toplantılar yapıp hiçbir önlem almadan kaderimizi bekleyeceğiz?
Ya şunu kabul etmemiz gerekiyor ki Türkiye bir deprem ülkesi. Türkiye'de yine deprem olacak ve maalesef gezdiğimiz, dolaştığımız yerlerde insanlarla bu konuyla alakalı gerçekleştirdiğimiz sohbetlerde şöyle saçma sapan bir algı var. Gaziantep ve çevresi nasılsa büyük bir deprem yaşadı. E bu depremler de iki yüz, iki yüz elli üç yıl, üç yüz yılda bir oluyor. En az iki yüz yıl daha bu bölgede deprem olmayacak. Öyle mi? Acaba öyle mi? Bakalım. Mesela Japonya'da, Japonya biliyorsunuz ki dünyadaki depremlerin yüzde sekseninin gerçekleştiği bir hattın üzerinde yer alıyor. Ya dünyadaki depremlerin yüzde sekseni orada gerçekleşiyor. Sadece iki bin yirmi birden bu yana yedinin üzerinde üç tane deprem yaşadı. üç tane deprem. Japonya'nın Fukushima eyaleti. Bakın iki bin yirmi birde yedi nokta üç ile sallandı. yedi nokta üç. Ölü yok. Bu depremden kaynaklı bir kişi hayatını kaybetmedi ya. Sadece bir yıl sonra. Sadece bir yıl sonra iki bin yirmi ikide yine Japonya'nın Fukushima eyaletinde yedi nokta dört deprem oldu. yedi nokta dört şiddetinde. üç kişi öldü. Sadece üç kişi. Gelelim iki bin yirmi dörde. iki bin yirmi dörtte Japonya'nın Ishikawa eyaletinde yedi nokta altı büyüklüğünde deprem oldu. kırk sekiz kişi öldü. Depremden kaynaklı kırk sekiz kişi öldü. Bakın. Sadece üç dört yılın içinde yedinin üzerinde üç tane büyük deprem yaşayan Japonya'da üç depremde toplam elli bir kişi hayatını kaybetti. Ya bizim yaşadığımız bir depremde elli bir bin kişiye resmi açıklamalara göre elli bir bin insanımızı yitirdik. Nice çocuklar, gençler, yaşlılar, bizim insanımız yataklarında uyurken evlerinin başlarına çökmesiyle öldü. Ezildiler. Kiminin cenazesi bulunamadı. Kiminin cenazesi sekiz on parçaya ayrılmış vaziyette bulundu. Bu acıları yaşamak bizim kaderimiz mi? Bakın ne dedik? Bilim depremi nimet olarak görüyor. Din Allah'ın gazabı olarak görüyor. Tanrı'nın gazabı olarak görüyor. Fakat deprem madem gerçeğimizse depreme önlem almamız lazım.
Yapı stoklarımızı depreme uygun hale getirmemiz lazım. Çok zor bir şey değil. Japonya bunu yapıyor. Japonya'nın bu bahsettiğim üç dört yıl içinde yaşadığı yedinin üzerindeki depremlerde ya nitelikli yapıların hiçbirisi yıkılmadı ya. Çünkü yapıların tamamı nitelikli. Hasarlar işte cam kırılmasıdır. Evin dekorasyonuyla alakalıdır, binaların dekorasyonuyla alakalıdır. Bu şekilde hasarlar oluştu. Ve sadece bu depremlerden bir tanesi için Japonya otuz üç milyon dolar bir bütçe ayırıp deprem bölgesine aktardı. Hem tedbirini almış hem de ülke olarak böylesi durumlarda anında çok büyük fonlar üretebiliyor. Çok büyük paralar ortaya koyabiliyor. E biz bir deprem yaşadık. Ya ülkenin ekonomisi sarsıldı ya. Evet, e, yöneticiler, ülke yöneticileri gerekli duyarlılığı gösterdiler. Vatandaş büyük bir duyarlılık gösterdi. Deprem bölgesine yardımların haddi hesabı yoktu. Fakat depremin öncesinde tedbir alındığı takdirde can kayıplarımız olmayacak. Ya milli servet bu binalarımız yıkılmayacak, zarar görmeyecek. Bir defa yapın, adam akıllı yapın be kardeşim. Çalmayın şu betondan, çalmayın şu demirden. Sizin üç beş kuruşluk hırsızlığınız insanlarımızın canına mal oluyor. Bakın deprem konusunu asla ve asla gündemimizden çıkarmamamız gerekiyor. Naci Görür diye bir değerimiz var bizim ya. Bir profesörümüz var ya. Adam haykırıyor. Bakın Adana depreminde dört nokta altı dedik ya iki üç gün önce. Adana depreminde yine açıklama yaptı. altı Şubat depreminden kaynaklı diyor. Bu depremin yaşandığı noktaya stres yüklendi ve bu fayın diyor yedi civarında bir deprem üretmesi söz konusu diyor. Biz yakın zamanda büyük bir deprem yaşadık diye artık uzun bir süre deprem yaşamayacağız algısını kırmamız gerekiyor. Tıpkı bugün deprem olacakmış gibi acilen önlemlerin alınması gerekiyor. Binalarımız yıkılmasın, içinde can vermeyelim. Bunu istiyoruz. Çok mu? Böylelikle bu konuya bir duyarlılık çağrısı yapmış olalım ve yayınımızı tamamlayalım. Diyeceklerimiz bu kadar. Kalın sağlıcakla.